Selam dostlar, yepyeni bir Clash of Clans videosuyla beraberiz. Bugün büyük bir geliştirme yapmayı planlıyorum. Gördüğünüz gibi sezon bitti, bize beşer milyon ganimet verdi. Altın bilet almadığım için beşer milyon verdi. Şuradaki ganimetin şeyini de videosunu çektim. Büyük ihtimal bu videodan önce atarım. Onu da izlemiş olursunuz, izlersiniz. Ee, geliyorum arkadaşlar. Şu anda neredeyse depolarımız full. Bunu fullleyelim hemen. Hazinedeki ganimetimizi de alalım. Bunu da yıldız bonusundan verdi. Neredeyse kıl payı kıl payı fullendi gibi arkadaşlar. Şimdi hiç boşta inşaatçımız yok görmüş olduğunuz gibi. Ben en baştaki e, kışlayı kaç istiyor? üç yüz seksen dokuz elmas istiyor. Bunu veriyorum ve bitiriyorum. Şu an benim altı yüz otuz üç elmasım kaldı. Cayır cayır gidiyor elmaslar. Ne yapalım? Geliyorum. Ee, şimdi ne yapalım? Altınla duvar basalım. Ee, iksirle de bir tane duvar basarız. Kalanıyla da e, ordu kampı basarız yedi milyona. Son kalan ordu kampımızda o şekilde basabiliriz. Burada kitabım falan yok. Bundan önce baya büyük bir geliştirme yaptım fakat videosunu çekemedim. Onun için çok üzgünüm. Baya işte e, Cehennem Kulesi'ni bastım, onu bitirdim falan aynı anda. Baya büyük bir geliştirme yaptım fakat videosunu alamadım. Ee, buradaki bütün araştırma iksirlerini kullanıyorum. Şu anda üç saat elli dokuz dakika araştırma yükseltmemiz oldu. Yalnız bu yirmi dört kat yükselttiği için e, dört gün, dört günlük süre bitmiş olacak. Yani buz golemimizin dört buçuk beş günü kalmış olacak. O sürede de kara iksirimizde basacak bir lig buluruz. Şu an lig savaşı olduğu için arkadaşlar herolarımdan hiçbirini basmak istemiyorum. Tamam. Geliyorum. dokuz milyona üç tane duvar basabiliyorum. Ee, a-, duvar yüzüğümüz de varmış. Tamam. Duvar yüzüğü de alabiliriz. Şuradan üç tane hemen basalım. Kaç tane oldu? Evet, üç tane. Sonuncuyu da bastım. Duvar yüzüğümüzü de kullanalım. Kaç tane kaldı? üç tane daha varmış. Çok iyi. Kaç tane oldu? üç tane. Dur bakalım ne kadar kalmış. Duvar yüzüğümüz iki tane kalmış. Bir tane eksik. Sıkıntı yok. Geliyorum lig, e, dükkanına. Burada elli lig madalyamız varmış. Geçen ligden kalma büyük ihtimal. Bununla on tane duvar yüzüğü alıyorum hemen. Evet, on duvar yüzüğü aldım. üç tane daha duvar geliştirebilirim. Yükseltmeye başladım. Yükselttim ve üç tane daha duvar yükselttim. Aa, üç, bir tane, üç tane daha kalmış. Tamam. Şu anda kaç tane bastım sayamadım. Büyük ihtimal videoda sayarım. Buraya da koyarım. Ee, tamam. Şimdi bir tane, e, iksirle duvar basacağım.
Bayağı büyük duvar geliştirmesi yaptık yalnız. Oyuna geliştirmeye girdik. Fakat bayağı bir geliştirme yaptık yani. yedi milyon iksirimiz oldu. Bununla da kışlamızı yükseltiyorum. Ve ganimetimiz sıfırlandı. İnşaatçılarıma bakıyoruz. En yakın olanı dört gün yirmi iki saatmiş. Hemen şuradan bir tane de şey kullanalım. İnşaatçı iksiri. Onlar da biraz yaklaşsın. Kullanalım. Tamam. Şu anda kara iksirim çok fazla var. Onu kullanamayacağım çünkü inşaatçım yok. Laboratuvarım dolu. Onları bitiremiyorum yani bir kitabım yok. Dediğim gibi bundan önce bayağı büyük bir geliştirme yaptım. Ee, o yüzden kara iksiri bir sonrakinde kullanırım yani. Videomu izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarzda geliştirme videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Lütfen yorumlarınız benim için çok ama çok önemli. Hepsini okuyorum, beğeniyorum. Kanala abone olmayı da unutmayın. Tam şuradan bir yerden kanala abone olabilirsiniz işte. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.